Arkadaşlar bugün e, animasyon yapmada tank animasyonu yapacağız. Şey yeni yüklediğim için böyle. Tamam seni ya üf, izlemek istemiyorum neyse. Tamam hadi kanka git. Git kanka git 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 git. Tank animasyonu yapacağım ben. Arkadaşlar şu anda tank animasyonu için hemen kısa bir şey bulalım. E, puppet. Evet puppet çok kısa. Create item. Şimdi arkadaşlar tank animasyonu için ne gerek? Tank gerekir. Ama bu tank güzel değil. O yüzden kendi tankımızı yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi exit. Şimdi arkadaşlar new diyorum. Şimdi bir parça ekleyeceğiz. O ne? Tabii ki de tankımızın tekerleği. Şimdilik gerçekçi yapacağım biraz. Ee, karikatür olsa da güzel olacağına eminim. Şöylesine. Yani karikatürümsü. Şöylesine gerçekte de zaten. Gerçek tanklara benzeyecek ama tank animasyonunu biliyorsunuzdur zaten. İzlemeyeniniz yoktur. Home Animations'ın yaptığı güzel bir animasyon. Şöylesine. Şöyle tekerleğini yaptık. Şimdi arkadaşlar buraya tankımızın gövdesini ekledik. Üstüne ne yapacağız? Tankımızın şey, ay, tekerleğini ekledik. Şimdi gövdesine ekleyeceğiz. Tabii ki de rengi Türk bayraklı olacak. E hatta ya uf, animasyondakini yapalım tam. Şey Home Animations'ın tank animasyonunu yapıyorum yani. Şey şöyle bir işareti vardı orada. Şöyle heh, evet böyle. Ama yapamadım. İşte şöylesine yapalım. Bir dakika. Hı. Şöyle tamam. Ee, şimdi bak. Seni koydum kardeşim. Ee, bir dakika. Seni bir silelim şu anlık. Senin üstüne koyuyorum. Hop. Şöyle. Nasıl yapabiliriz? Ters koyacağız mecbur. Ama ters de uygun olmuyor. Bak şimdi şöylesine. Şöylesine ayırdık. Uzatalım şunu.
Uzatalım. Tamam. Bak şimdi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir dakika ya. Nasıl olacak ki? Ee, ha birleşik yapalım o zaman. Hasar şeyini falan yapmayacağım. Seni bir sileyim. Hemen seni edit. Hop sana edit dedik. Şöylesine hemen. Yani arkadaşlar şeyiyle uğraşmayacağım. Hmm. Şeyiyle. Ne denir? Hasar almasıyla falan. Uğraşmayacağım direkt. Düz tanklar yani. Yapabildiğimi yapacağım kankacığım. Bunlar şey Rus savunması mı neydi ama bizimki Türk savunması. Çünkü biz Türk'üz. Aga ben Türk'üm. Tamamdır. Sen şöylesine dur. Tamamdır. Hop yeni parça. Şimdi arkadaşlar ben bunu ekranı ters çevirdim şu anda. Çünkü bunu şey böyle yapmam gerekiyor. Şöyle. Şöylesine şöyle olsun. Tamamdır. Böyle güzel gibi. Evet güzel. Bence güzel oldu. Arkadaşlar tankımız şimdi bitti. Yani bitmeye yakın. Hop fırça. Şey şuradan. Şu anda arkadaşlar ekranı ters görüyorsunuz siz. Şey çünkü şu andaki aslında şey, geri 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 tamamdır. Şurasını şuraya tamamladık. Seni bir geri çekelim. Tamamdır. Şimdi seni geri koyuyorum şuraya. Göz ekleyelim. Oha bunu buraya böylesine getirebiliyor muyum?
Onun da bir şey değişmedi ki. Tamamdır arkadaşlar. Yani düz bakınca ters. Çünkü ben bunu şuraya koydum. Ama bir dakika lan. Bu buraya bakıyor, tamamdır. Bizimkiler buraya bakanlar, tamam mı? Şey şimdi bunun şeyini biraz kısaltalım. Çünkü yeni parça yapacağız. O da ne mi olacak? Bu da soru mu be? Sorulur mu bu? Tabii ki de çenesi. Çünkü çenesinin oynaması lazım. Çenesi falan düşüyordu ya. Onları da yaparım belki ya. Şöylesine. Burada ne yazıyor? Ay çok kötü bir şey bu. Arkadaşlar bakın. Parmağımın şeyini şuraya yapıyor da yok. Bunu kapa. Heh, tamam. Şu anda şey. Şurasına. Aa bir dakika, bu ters oldu ki. Oğlum bu nasıl şey? Ha ben ters yapıyorum. Edit. Seni silelim kanka. Şey yapacağım seni. Seni daha iyi yapacağım şimdi. Şurasına gri. Bir dakika, yok yok. Şuraya. Heh. Tamamdır. Yani arkadaşlar altı yıl önceki falan animasyon. Şimdi de ters oldu ki. Bir dakika lan. Bak şimdi. Sana geliyorum ve seni siliyorum.
Bak şimdi bakarak yapacağım ama. Ee, buraya koyunca burası oynuyor o zaman. Ters yapalım. Evet, ters. Ters gerekiyor. İyi. Evet, benim taktiğe bak. Ters. Arkadaşlar yalnız benim kullandığım şey Pro'su yüz yirmi T L. Paranız varsa alın. Tavsiye ediyor muyum? Tabii ki de ediyorum yani. Kullandığım ürünü tavsiye etmezsem olmaz. Şimdi şunu koyuyorum. Hop. Hop, sana gelip bunu koyuyorum. Bir dakika dur. Sana gelip bunu koyuyorum. Tamam, şimdi oldu. Şimdi save as. Tank. Tank. Tamamdır. İleri. Auto M T. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Evet, save'lemiştik. Tamamdır. Çıkalım. Şimdi custom items tank. Şöyle bak. Şöylesine ben bunu hemen ters çeviriyorum çünkü bizimkilerin tarafı şey o animasyonda buradaydı. Tamamdır. Ay şimdi. Şey şurası şöyle ateş ediyordu bak. Hem nasıl? Böyle. Böylesine çenesine vuruyordu. Karşısına da hemen koyalım. Çünkü karşısına koymazsak ayıp olur. Ama arkadaşlar şuradan bir dakika.
Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle yapmıştık. Bunda şunu yapacağım. Stickman. Tamamdır. Şurasına patlama koyalım şimdi arkadaşlar. Patlama koyuyorum. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi karşılığını verecek. Bam, bak çenesini şöyle yaptı. Ve karşılığını çok büyük ödeyecek.
Gelirken karışıktı, o yüzden alamadım. Gelirken de bakmadım. Beke'nin kraponlarını aşağıya
Şeyde duruyor, doğru.
Arkadaşlar bir dakika.
Ben, ben de bilmiyorum kimin nerede durduğunu ayakkabı.
E arkadaşlar şimdi bunu gebertti bu. Şey patlama da koyalım hemen. Patlama koyalım. Bum bum patlama patlama bum bum.
Tamamdır arkadaşlar. Görüşürüz. İzleyelim. Şey, bu kısmı atlayalım. Bak karşıyı gördü. Önce bu ateş etti. Bizimki ateş etti. Zıbam. Karşı geberdi. Evet, görüşürüz.